Evet, şimdi birlikte transistörün uç ve tür tespitini görelim. Burada V sistemde hazırladığım bir etkinlik üzerinden bunu gerçekleştirelim. Bu biliyorsunuz transistörün uç tespitini yaparken e, ölçü aletimiz, e, dijital ölçü avometremiz, ölçü aletimiz bir ohm kademesine alınır. Ohm kademesine alındıktan sonra bir bacaktaki bir bacak sabit tutularak diğer iki bacakta değer okunmaya çalışır. Mesela bir bacağı sabit tuttuk. Diğer iki bacaktan birisine değer gördük, birisine değer görmedik. Bu şekilde olmaz. Sabit tutulan bacağı yer değiştirmemiz gerekir. Sabit tutulan ucu yer değiştirdiğimizde her iki bacakta değer gör, değer görüyorsak sabit tutulan uç her zaman base ucu. Değerlerden büyük olan uç emiter ucu, küçük olan uç da kolektör ucudur. Eğer sabit tutulan uç kırmızıysa transistörümüz N P N, sabit tutulan uç siyah renkli ise transistörümüz P N P'dir. Şimdi uygulama üzerinde görelim. Uygulamanın işlem basamakları var. Önce değer butonuna basmamız gerekiyor. Sonra sabit renk butonuna basmamız gerekiyor. Ve sorumuzu cevaplıyoruz bu şekilde. Şimdi değer veriyorum önce. Sonra sabit probe rengine bastım. Bir nolu bacak sabit tutuluyormuş ve kırmızıymış. Biraz önce de demiştik, kırmızıysa şeyimiz, sabit tutulan ucumuz ne oluyordu? N P N oluyordu türü. Birinci bacak sabit tutulduğu için renk orada. Birinci bacak sabit tutulduğu için buramız base diyoruz. Büyük olan uç hangisi burada? Üçüncü nolu bacak emiter. Bu da ne oluyor? Kolektör oluyor. Kontrol edelim. Evet. Şimdi tekrar değer veriyoruz. Sabit probe rengi veriyoruz. Aynısı çıktı. Yani aynı bacak çıktı. De- değişiklik olarak e, bir şey var mı bakalım. Evet, değişikliğimiz var. Birinci bacak yine base sabit tutulduğu için. İkinci bacak üçüncü bacaktan değeri büyük olduğu için emiter. Bu ise kolektör oluyor bu sefer. Çünkü beş yüz altmış beş en küçük değer. Değer veriyorum tekrar. Sabit probe rengi bu sefer gene kırmızı. Ama bu sefer kaçıncı bacak? Üçüncü bacak. Şunları önce bir sileyim. Bir boşaltalım burayı. Evet, boşalttık. Bakın bu sefer e, gene N P N. Kırmızı olduğu için N P N. Bu sefer bakıyoruz beş yüz kırk dört birinci bacak yüksek olan emiter diyoruz. beş yüz on dokuz küçük olduğu için kolektör diyoruz. Sabit tutulan uç e, renkli uç olduğu için o da üç numara base diyoruz. Ve kontrol ediyoruz.
Sonra tekrar değer verip sabit probe rengi bu sefer değişti. Bakın. Şöyle bir önce boşaltalım burayı hemen seri bir şekilde. Şimdi tür siyah uç sabit tutulduğu için P N P oldu bu sefer. Değerlerden hangisi büyük bakıyoruz. Bu diğer iki uçta üç numara büyük. üç numara büyük olduğu için emiter. bir numara küçük olduğu için kolektör. Sabit tutulan uç renkli uç olduğu için o da base oluyor. Kontrol ediyoruz. Evet. Son bir tane yaparak bitirelim. Son bir tane yaparak bitirelim transistör uç tespitini. Değer veriyorum. Sabit probe rengi. Şimdi önce bir boşaltalım burayı. Sabit probe rengi kırmızı olduğu için kırmızı olduğu için transistörümüz N P N. Sabit uç üç numaralı uç olduğu için renkli, renkli probe orada sabit tutulmuş. Base. Her zaman sabit tutulan uç base. Değerlerden büyük olan değerlerden büyük olan emiter. O da şu anda iki numarada. bir numarada kolektör. Kontrol edelim. Evet, bu şekilde transistörlerin uç ve tür tespitini gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.